Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paris Saint Germain Real Madrid maçını oynayacağım. Arkadaşım Efe ile. Zaten Efe'yi tanıyorsunuz. Eski videolarımı izlediyseniz Efe'yi arkadaşımı tanıyorsunuz. Ben Efe Paris, ben Real Madrid. Arkadaşlar önceki videolarım gitti yani o videolarda sildim OSM'yi. Video gelmemiş olabilir. Yanlışlıkla yanlış şeye bastım ben de. Everton kariyerimizde yani orada çok videoda gelmeyecek. 2-1 kazandık en sonunda maçı Real Madrid. İlk maçı Efe arkadaşımla. Onunla bir Şampiyonlar Ligi kariyeri yapalım. A grubundan başladık. Ben Real, o ise Paris. Deplasmandayım. Bence o beni yenebilir diyorum. Yenebilir ama. Ve maç başladı. Maça biz Benzema. Haydi Benzema. Arkadaşlar Efe'nin ismi. Wood dışarı attı be. Arkadaşlar siz aşağı yazın hangisi olsun. Hiç böyle golleri göstermeyen kaleli olmayan mı? Yoksa çarpı 2 mi yoksa dümdüz mü? Hadi dışarı. Cavani Modric. Arkadaşımız Cavani oynatıyormuş. Hadi. Mbappe, Neymar. Hayır Neymar. Hayır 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 hayır. Oo. Dışarı at. Çok güzel. Benzema. Gareth Bale. Bale nereye? Şut geldi direkt. Galiba o maçını oynadı. Ben arkadaşlar şeyle uğraşmak için, yayını açmak için birazcık bekledim. O bana mesaj attı. O eğer yenerse atar. Hadi Tino, hadi Tono, hadi Tono. Ben Toni Kroos'a Tono diyorum. Wood. Gol sesi çıkmıyor. Bu ne biçim maç ya? 0-0. Herrera. Yemeyelim. Yemeyelim. Courtois. Yemedik. Çok korkuyorum Efe'yi yenilmeye. Direğin dibinden. Hadi Hazard. Eden Hazard. Vur da gol olsun. Hadi Hazard. 66. dakika şut. Atamayacağız. Yemin ederim. Hadi Eden Hazard. Bari bunu at. Bir gol istiyorum sizden. Dışarı. O da mı dışarı?
Hayır, bakamayacağım. Bakamayacağım, bakamayacağım, bakamayacağım. Hayır. Oo. Çok korktum. Mbappe de kaçırdı. Verratti, Cavani. Hayır, çok korkuyorum. Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz, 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 yemeyeceğiz. Oh, arkadaşlar bayağı bir korktum artık. İşte artık dakika 80'den sonra bir gol atak. Ramos yerine Militao. Ve son düdük geldi. 0-0. Berabere bitti. Diyebilirsiniz.
Ne yapıyorsun? Spor yaptınız mı?
Ve arkadaşlar videoya atacağım. Ve atacağım. Ve görüşürüz. Tamam. Ve arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.